SolidWorks'un içerisinde kopyala yapıştır denilen bir komut sistemi var. Aynen Windows'la uyumlu olan tüm yazılımlarda, Word'de, Excel'de olduğu gibi. Bunda da kopyala <laughs> yapıştır, yani Ctrl-C, Ctrl-V mevcut. Bu ne işe yarar sizler için? Hemen göstereyim bir örnekle birlikte, ki basit bir örnek olacak zaten. Şunu şöyle kabart. Ve aynı şekilde bir tane de rastgele buraya bir dikdörtgen çizdim. Ve gelip şunun tepesine bir delik açtım. Mil de ekleyebilirsiniz, yani illa delik olması gerekmiyor. Kör olabilir, boydan boya olabilir. Şuraya da bir radyüs attım. Sabit çap radyüs. Şimdi diyorum ki bakın seçtim, Ctrl C'ye bastım klavyeden, yani kopyalamaya bastım. Sağ tıkladığınızda bunu göremeyeceksiniz. Gelip şu yüzeye bastım ve Ctrl V'ye bastım. Dokunduğum yere merkeze oturtturup Ctrl V ile yapıştırıyor. Geldim yan yüzeye bastım, Ctrl V dedim. Farklı bir düzleme yapıştır. Seçtim, Ctrl V dedim. Pardon. Çizgiyi seçtim. Ölçü okunu seçtim çünkü. Şuna undo diyelim. Heh. Şu yüzeyi seçtim ve Ctrl V dedim. Yapıştırdı. Peki gelip dışa yakın bir yeri seçer ve Ctrl V dersem ne olur? Yapıştırır. Ancak merkezi orası aldığı için kenardan dışarı taşarak. Aynı şekilde gelip Ctrl C ile bunu alıp götürüp de bakın farklı bir düz şey yönde getirip buraya yapıştırabilirim. Ya da şu yüzeyin tamamına ya da şu yüzeyin tamamına basıp Ctrl V ile yapıştırabilirim. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla SolidWorks içerisinde Ctrl C ve Ctrl V'yi sadece Sketch değil, katıda kullanabiliyoruz.